Bu raporun e, işe yaraması çok önemli ki yarayacağını umut ediyorum. E, az önce konuştuğumuz bütün konulara da bağımlı olarak söylüyorum. Devletin arınması, şeffaflaşması, kurumların hesap verebilmesi, kurumların kafasının e, yeniden başka yerlere dönmemesi açısından bakın, yani çok ileri demokrasiler çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. İngiltere, telekulak skandalı içinde kamu görevlilerinde bulunduğu, bırakın neredeyse kamulaşmış bir medya kuruluşunun içinde bulunduğu çok ileri bir demokrasi örneğinde e, Türkiye'de şu anda başka bir şekilde tartıştığımız bir konuya adamlar düçar oldular.
Evet.
İngiltere'nin özel hayatı, e, endüstriyel sırlar vesaire gibi bütün o konularda büyük bir imtihanı var şu anda. İngiltere bunu yaşadı. Bugünlerde yaşıyor bunu. Yani süreç devam ediyor. Almanya bizi çok yakından ilgilendiren dönerci cinayetleri dediğimiz işte ırkçı cinayetler dizisinde anlaşıldı ki Alman istihbaratı içerisindeki adamlar himaye etmişler, delilleri karartmışlar, korumuşlar, biliyorlarmış, göz yummuşlar vesaire.
Hı hı. Yer almış.
Yani ileri demokrasi örneklerinde, yani bırakın Türkiye gibi nispeten e, daha sorunlu e, tecrübeleri, ileri demokrasi örneklerinde benzer yirmi sekiz Şubat vari işler, andıç vari işler olabiliyor. Yani devlet kurumları bu hesap verebilirlik ve şeffaflık duygusunu kaybettikleri anda, dokunulmazlık duygusuna kendilerini büründürdükleri anda kolaylıkla sapabiliyorlar. Bunun demokrasi tecrübesinin yüksekliğiyle, azlığıyla alakası yok. O yüzden de ayrıca bu raporların hücrelere işlemesi ve sonuç aldığının görülmesi lazım.
Ama işte o nasıl olacak? Siyasi partiler hakikaten e, hep beraber sahip çıkarlarsa olacak. Yani o benim söylediğim darbe yarıştırması ya da acı yarıştırması düzeyinden bir çıkabilirse bu siyasi partiler, ki bu belli ölçüde var yani, ben böyle çok göz ardı edemeyeceğimiz ölçüde var.
Var ne yazık ki, evet.
Özellikle bu işin sözcüleri o komisyonda bulunmuş olanlar da dahil. Yani bu işi kişiselleştirmenin, böyle kendi zaviyenden sürekli bakmanın bir anlamı yok. Yani İsmet Bey'in söylediği şey çok güzel. Yani doğmuş çocuğun üzerinde etkisi var. Yani bu perspektiften bakıp bunu bütün ülkeye teşmil edecek şekilde sahip çıkmaları gerekiyor. Diğer bir sorun da orada Kürt meselesi. Yani Kürt meselesi parantezine de almamak gerekiyor. Yani Kürt meselesi çok fazla acının yaşandığı bir mesele. Ee, özellikle seksenlerin sonundan doksanların sonuna kadar olan dönemde fiili olarak en büyük fecaatlerin yaşandığı yer. Ama bütün buna rağmen eğer orada da bir iyileşme bekliyorsak bütün ülkeye teşmil edecek olgunlukta siyasi partilerin buna sahip çıkması gerekiyor.
Evet.
Alternatif raporlar, ek raporlar bu işi sulandırmaya sadece bence yarar. İçeriğinden bağımsız olarak söylüyorum. Yani e, verdikleri bir alternatif raporda belki çok da açıklayıcı, tavsiye edici şeyler olabilir. İşte M H P'nin ek rapor diye verdiği şeyde belki hakikaten eklenecek şeyler orada olabilir. Ama bunlar bir yönüyle de yani şu ana odağın kaybedilmeden herkes tarafından sahip çıkılma düzeyinin korunması lazım.
Şimdi bu tabii rapor süregelen bir sürecin içinden çıkan bir ürün.
Bu süreç işte Mustafa Bey biraz önce dedi, on iki Eylül referandumu ile somutlaşan bir süreç ama onun öncesinden itibaren başlayan bir geçmişle yüzleşme, tarihle yüzleşme, bir siyasal sistemi askeri etkilerden arındırma, bir karşı karşıya gelen toplumsal kesimlerin aslında hangi gerekçelerle, hangi manipülasyonla karşı karşıya gelindiklerine yönelik bir farkındalığın oluşması vesaire. Bütün bu sürecin iki şeyi oluyor, yansıması oluyor. Bir, bu elbette bir yaptırımla sonuçlanmalı. Yani bu hakikatleri araştırma, gerçekleri ortaya çıkarma komisyonları bir zihin egzersizi için yapılmıyor elbette. Bunun neticesinde bir yaptırımın oluşması lazım. İşte süren davalar var. İşte izleyicilerimiz Twitter'dan soruyor, yirmi sekiz Şubat operasyonlarının ne olduğunu biliyor musunuz şu an? Ne yapılıyor şu an? Ne kadar gecikecek bunun yargılanması vesairesi?
Ya çok doğru bir soru bu. İzleyicimizin sorusu.
Hı hı.
yirmi sekiz Şubat e, konusunda ben, ben de defalarca yazdım ve konuştum.
Ya <laughs> Çevik bir filan unutuldu gitti.
Ya şunu diyorum arkadaş, balyoz,
Hapiste çürüyor adamlar.
Bir bitireyim sonra sana devredeyim mi abi? Yani birincisi bu yaptırım işi.
bak gene yirmi sekiz Şubat ilerleyemedik.
İsmet, yo yo. <laughs> İsmet Bey aynısını yapıyorsunuz ya siz. <laughs> Aynısını yapayım size.
<laughs>
Şimdi
Onun için gülüyorum
Gençler
bir
zaten.
gençler çabuk öğreniyor.
bir bu yaptırım kısmı ama yaptırımın daha ötesinde bence rapordan bağımsız olarak şunun üzerine konuşmamız lazım. Belki daha sonra daha uzun olarak konuşmamız lazım. İsmet Bey biraz değindi. Aktörlerle sınırlı bir teşhis yapamayız. İdeolojiyi kapsayan, ideolojiyi içeren bir teşhis yapmamız lazım.
Elbette, elbette.
Bir, onun ötesinde mesela bunun itirafları yazıldı. Mümtazer Türköne kitap bile yazdı bunun üzerine. Biz seksen öncesinde kim bize ne adına kurşun sıkıyordu, biz kime ne adına kurşun sıkıyorduk. Bu bugün darbelerin ortaya çıkmasından sonra daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi eğer bu darbeler perdesi kaldırılacaksa ve buradan tam anlamıyla bir toplumsal barış çıkacaksa, o zaman bu laik, anti-laik, o zaman Alevi-Sünni, o zaman Kürt-Türk gerilimlerinin de aslında birilerinin iktidarını korumak için sürekli kaşıdıkları bir mesele olduğu ortaya çıkacak. Bence tarihle yüzleşme ve siyasette askeri etkilerden arındırmanın ötesinde toplumsal barış meselesi bunun kamusal tartışmayla sürekli sürmesiyle mümkün olacak diyeyim ve yirmi sekiz Şubat için sana devredeyim abi.
Ya yirmi sekiz Şubat hakikaten öyle. Şimdi yirmi sekiz Şubat bir, e, bir yanda e, en çok e, tanığı olan darbe. İki, e, bir dizi darbeler e, sürecinin yorgunluğuna denk gelmiş durumda. Yani balyoz bilmem ne falan bunlar çok tartışılıyor. Fakat e, altı aydan fazla bir süredir e, altmışın üzerinde e, emekli ya da muvazzaf ki aralarında Çevik Bir ve Erol Özkasnak gibi çok tarihi e, komutanlar, tarihi şahsiyetlerin olduğu bir tutukluluk grubu içeride, medyada tek bir haber çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Yani Bu balyozcuların, balyozcuların, Ergenekoncuların davasını didik didik eden arkadaşlar var.
Unuttuk gitti.
Ya o ifade C D bozuktu, şu ifade yanlıştı, burada usul hatası vardı. Ya bu adamların davasına da bakın, belki bunlarda bir hata vardır.
Evet.
Hiç, hiç kimse diyorum, bunun tek sebebi medyanın bu konudaki işbirliğidir.
Böylece gündeme gelir diyorsunuz.
Medya yirmi sekiz Şubat'ın işbirlikçisi olduğu için şimdi o işbirliği yaptığı insanları pasif ve aktif, gönüllü, evet, arzulu, görevli hepsi var, her türü var.
Pasif ve aktif işbirliği. Yo, ben sınıf olarak söyledim, çeşit olarak değil.
Ha, evet, yani ayrıca da
Yani bir pasif, bir pasif olarak destek verenler oldu, bir de aktif olarak destek verenler oldu.
izleyicimizin şeyi oradan, e, e, hayal kırıklığı oradan. Neden o? Yani e, birçok dostumuzun isimlerini vermeyelim. Köşelerinde didik didik ettiler balyozu. Şurada C D bozuktu, şurada TÜBİTAK raporu vardı, şu Word belgesiydi, şunun tarihi eskiydi, yeni. Belki bazıları doğru, bazıları yanlış. Onları tartışmak için söylemiyorum. Ama bu titizliği aynı ki aynı adamlar yirmi sekiz Şubat'ın çok iyi tanıklarıydı, onu yazan insanlar. Daha iyi bilmeleri lazım. Balyozun balyozu perde arkasında olan şeylerde bilmek kolay değil. Ama yirmi sekiz Şubat onların tanıklığı gözlerinin önünde gerçekleşti.
Ya balyoz deşifre edilmiş, yirmi sekiz Şubat yaşanmış bir süreç.
Yaşandığı, yaşanan, yaşayan, görerek yaşadı.
Yani
yirmi sekiz Şubat'ta kitapları var bu arkadaşlar.
e, tabii.
Bir tanesi de açıp ya yirmi sekiz Şubat davasında bu Çevik Bir niye içeride, bu Özkasnak niye içeride, bu adamlar belki haksızlık yapılıyor demediler. Bunun tek sebebi muazzam ve üst düzeyde bir suçluluk duygusu. Ve biz oraya dersek sonuçta bizimle ilgili şeylerde konuşulur, korkusudur. Ama bu korku, bu duygu, bu karartma e, hukuk karşısında değeri olan bir durum değildir. Bunun e,
Ama onlar genelde şunu, teknolojiyi tercih etmiyorlar mı? Biraz Katolik teknolojisi. İtiraf et, kurtul.
yani şimdi itiraflar da oldu.
Yani bir röportaj ver, itiraf et, kurtul.
Ha, şimdi itiraflar da oldu
Yani.
Yok yok ben ben
konusu. Ama bitireyim cümlemi. E, dolayısıyla hem e, Sayın Nimet Baş'ın savcıya belge, savcı bizden belgeleri istedi demesi bir umuttur.
Evet.
E, hem de savcının bu kadar tanıklıktan, bu kadar itiraftan sonra yürütmekte olduğu davayı kamuoyuna ikna edecek bir e, en azından sayısal ya skorer açısından bakmıyorum olaya.
Bir ivme kazanması lazım.
Fakat kamuoyunun tatminkar olacağı, evet, yirmi sekiz Şubat'ın mesulleri bu davada yargılanıyor ya da yirmi sekiz Şubat mesuliyeti bu davaya konuyor dedirtecek hacme ulaştırma sorumluluğu vardır.
Bir şey ekleyeyim ben sadece. Yani raporda da var. yirmi sekiz Şubat'tan hala içeride yatan insanlar var. Hala içeride yatan insanlar.
Ha, yirmi sekiz